Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F T B Continuum'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak değişiklikler yaptım ve bugün az kullanacağım şey Reinforced Ledge Drum. Ee, sıvı taşıması olayına girişeceğiz. Ama normal kablolarla yapmayacağım bunu. Çok zahmetli. Ender Tank gördüğünüz gibi bununla yapacağım. Bugün e, olayımız sadece şu Ender Pearl olacak. Ender Pearl'ü şu şekilde yapmıştım ben. Şu machine frame'leri de alayım. Dondurmaz üretimlerde lazım olacak diye yaptım. Yapılış şu şekilde: Redstone, Glowstone ve Ender Pearl. Ender Pearl artık bir tık sıkıntı değil. Sıkıntıdan çıkacak, az kaldı. Ben biraz onun içine sıvı attım. Onu da göstereceğim. Şimdi bundan öncelikle iki tane bir yapalım. Hmm, obsidian yok. T- Tamam. Bunun şeyini göstereyim size hemen. İşte burada gördüğünüz gibi bir enerji hat borusu var. Şuraya kadar giden. Bakalım nereye bağlanıyor. E, biliyorsunuz ki burada bir maden kazısı yapmıştık ilk başlarda ve ben burada e, bir spawner bulduğumu söylemiştim. Ve artık o spawner bizim ha, burası değil. Bu spawner artık bizim yeni essence üretme bankamız. Bakın şu an içi üç bin üç yüz, bakın geliyor. Sesler çok fazla olmasına rağmen. Bakın direkt öldürüyor. Bu burada sürekli kasılacak. Tabi buraya bir chunk base atacağım. Atacağım. Şu aşağıya kadar kazdım. Hatta bir tanesini şöyle koyayım. Ben bilerekten burada katman kayasında canlanmıyor ama şu oyunun sesini bir tık kısacağım. Kendi sesime engel oldu. Güzel. Aha, name tag falan varmış burada da. İyi. Enerjiyi yukarıdan çektim. Buraya verdik. Şimdi bu eleman burada essence üretiyor gördüğünüz gibi. Şimdi e, Ender Tank'ı <clears throat> e, görünebilir bir kısma koymak istiyordum ama hiç fluid duct'ımız kalmamış. O yüzden biraz fluid duct yapacağım. Bunu da game mode'dan almıştık hatırlıyorsanız. Onu attık. Şunu attım. Enerji, fluid duct. Ben bir obsidian yapıp bir tane daha şey oluşturacağım. Adet daha Ender Tank yaptım. Şimdi size bunun olayını anlatacağım çünkü. Ee, servomda var. Tamam.
Şimdi bunun üstündeki üç tane noktayı görüyorsunuz. Bunlar şeyi gösteriyor. Ee, renkler, renk ayarlarıyla birbirlerine çalıştıracağını gösteriyor. Şimdi Fluid Essence diyor burada. Bunu direkt buraya bağlayacağım. Bunu ters çevirdim. Aynen. Bu artık gönderiyor. Tamam mı? Bu direkt buraya gönderiyor olarak düşünün. Şimdi bu üç beyaz, diğeri de üç beyaz. üç tane beyaz e, kodlaması gibi düşünün. Şimdi aşağı gidiyoruz ve alacağa bakın. Orada üç yüz milibucket sıvı vardı. Dikkat edin. Ve çalışmıyordu. Şimdi bakın dört bin yedi yüz seksen. Buna şöyle şey veriyoruz. Tabi yukarıdakini etkilemek için servo lazım, şart. Bakın aşağı gidiyor. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde aşağıda birikmiyor. Bakın gördünüz mü? Gitti. İçinde hiçbir şey birikmedi ama. Hepsi buraya gidiyor. Ve bakacağımız üzere hı, çalışmıyor. Aşağı indik. Essence burada yok. Ama bakın çalışmış. Buraya gelen sıvıların hepsini kullanmış, çalışmış. Şimdi tekrar buraya geldim. Şöyle bu ben yokken çalışmıyor neyse. Chunk base olmasına rağmen. Bakın yanındayken çalışıyor bütün. Aha üstü dur. Bakın makinenin içinden e, Enderman trap'ini aldım. Diskini aldım. Disk diyeceğim bunu sonra buna. Şu an yanlış bilmiyorsam şu an içine sıvı birikiyor olması lazım. Aynen. Buraya gelmiyor. Bakın burada. İşte bu ters çevirdiğim zaman direkt bunun içine giriyor. Artık bu burada çalışacak. Hemen örnek tak. Bakın. İşte bu tabii ki biraz fazla essence istiyor. Aşağıdan gelmesi bir tık uzun sürecek. O yüzden aşağıda A F K kalmam gerekiyor. O merhaba dostum. Ve mob trap'i bir tık daha iyileştirebilmek adına onun üstüne bir tane slab koyacağız. Onu unutmuşuz. Gittik bir stack yaptık. Olur olur. Buraya geldik. Bunu buraya yerleştirdik. Burada herhangi bir problem yok bakın. Dümdüz direkt buraya kadar geliyor. Burada ölüyor. Şu içindekini de boşaltmak gerekiyor. Ona da bir fikrim var. Hop, küçükçükler. Tamam. Burası ben buradayken çalışacak. Nedendir bilinmez. Direkt gidiyor.
Biraz A F K kalayım o zaman şurada kasasını. Hatta A F K kalmadan önce bir miktar biriktirmiştik. Ben gideyim şundan biraz daha yapayım. Regional Ender falan. Ben onları oluşturayım. Ee, şuraya geldim. Ne bak çıkacak diye. Infinity Booster Card gelmiş. Wireless Crafting Terminal beyond the range limits a web and across dimension. Bu işimize yarayacaktır. Hmm, buna bir yakında çözüm bulmak gerekiyor ya. Sürekli aktif olarak çalışması. Çünkü şu an Ender Bucket'larım bitti. Ender Bucket çıktı. Ender Pearl'ler bitti. Şurada alayını ısıtıyorum. Regenerate'a çeviriyorum. Bu da on altı tane yapacağım bundan. Lazım olacak. Direkt şu küçüğe. Hop, dört kova buna yerleştirelim. dört tane yapacaktır o. Aynen, bu dört tanesinden bir tane çıkıyor falan filan, işte bakacağız artık. Scraplerimizi bir kontrol edelim. Oldukça var. U U meter de artık kullanabiliriz sanırım. Özellikle Obsidian için. Obsidian için aynen. U U meter kullanacağım Obsidian için. Şurada beş tane burada var. üç tane burada var. Bir sonraki bölüme tier dördü yapmayı düşünüyorum çünkü bu işlere girişeceğiz. Ben bunları kasacağım. Sludge. Şurada yaptığımız işte onu yapmamdaki tek amaç bu da diyebilirim. Tek amaç bu değil ama. Şurada iki yüz elli altı kova sludge'ımız var. sekiz kova da burada. Bu arada ben burayı kapattım. Yani işte şey, kapatmamışım. Aslında bir nevi kapattım. Şunu üretmiyor şu an. Hop, direkt buraya üretiyor çünkü bu az kaldı. Ve şu eleman da bitiyor. Yetmiyor şimdi ikisi. Yukarıdan da getirmeye üşendim açıkçası. Bunlar ucu ucuna yetişiyor. Ucu ucuna yetişmiyor. Bunlar tam yetişiyor. Aynen. Bu full. Hop, şuraya bakalım. Açıktan öldük.
Burasına da şuraya bir yere, aynen tam buraya koymuşum hatta. iki bin beş yüz kova olmuş. O, onlar yakıyorum şu an. Bunlar gitmiyor daha doğrusu zaten. O kadar bir enerji harcamamız olmadı ve şu an aktif olarak şurası çalışıyor. Aşağıya enerji veriyorum. Ne kadar aktif olur olmaz tartışılır. Şuraya enerji veriyorum. Sürekli çalıştırıyorum. Falan fistan. Bu arada aklıma bir şey gelmişken sizlerle birlikte onu yapacağım. Şu enerji kısmı mı yetmiyor acaba aşağıya hani? Burası mı chunk olmuyor? Hemen buraya da bir chunk vereceğim. Ee, dümdüz. Şöyle bir şey yapsak. Chunk loader'landı herhalde. Bir direkt üstüne çıkıp bakacağım. Direkt oldu chunk'a çünkü. Şey yapacağız. Hop. Aynen. Çoyum aynen. Şunu buraya yaparsak. Şey gözüküyor mu? Şurada ince bir tane gözüküyor. Burasını tamam dedik hadi. Buranın chunk loader'ına bakalım. Buradayız. Tamam. Chunk loader'lamışız. Ya şu an teknik olarak hepsini chunklamış olmam lazım. Ağaç acıdı. Map Slaughter Factory. Bu, bunu da kullanacağız. Bunu da kullanacağız. Buraya da fikirlerimiz var. Otomatik bir gibi bir şey bulamazsak tabii ki. Vallahi üzüm yemekten cırcır olacağız artık ha. Hop dört yüz kırk burası beş yüz kırkta bir herhalde yapıyor. Herhangi bir geliş çıkış bir şey yok aynen. Hmm. Essence üretmenin başka bir yolu var mı? Essence diyelim. Industrial Foregoing. Basılır da şu şekilde çıkıyor. Liquid X P'yi Essence'e çevirebiliyoruz şu elemanda. Yapımı gayet basit. Hemen bakalım. Liquid X P'yi nereden elde ediyoruz? Aha, aynı tamam.
Ay, ay. Yanga ses mi? Kariyer biz. Ama gerek yok. Neyse. Tekrar kontrol ediyoruz. Yok. Benim illa orada aktif olarak bulunmam gerekiyor. Ben chunk'ı claimledim mi lan sadece yoksa? Claim it araya chunk loaded, chunk loaded. Ve bu arada arkadaşlar, e, kedim açıktı. Sağ aşağıda kedi açıktı. E, yanlışlıkla O B S'ten sıra ayarını ben bunu yanlış yapmışım. Aşağıya almışım, gözükmüyordu. Öyle kaldı. Allah seni. Şimdi ben burada A F K kalacağım. Nasıl A F K kalacağım? Block of Steel'la kendimi çevreleyeceğim. Çünkü I'm a rich. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.